Banaz Organize Sanayi Bölgemiz yatırıma ve istihdama ev sahipliğine hazırlanıyor. Banaz Organize Sanayi Bölgesi, Ege bölgesini İç Anadolu'ya bağlayan İç Batı Anadolu eşiğinde önemli bir yol kavşağı üzerinde bulunmaktadır. Banaz Organize Sanayi Bölgesi Uşak ilimize yirmi yedi kilometre, İzmir'e iki yüz kırk kilometre, İstanbul'a dört yüz yetmiş kilometre, Ankara'ya üç yüz kırk bir kilometre, Antalya'ya ise iki yüz yetmiş kilometre uzaklıktadır. İki önemli havaalanına uzaklığı ise doğuda Zafer Bölge Havaalanı'na elli kilometre, batıda Uşak Havaalanı'na ise otuz kilometredir. Görüldüğü gibi her açıdan özellikle siz değerli yatırımcıların en önemli gider kalemlerinden olan nakliye ve lojistik bakımından çok uygun bir konumdadır. Kuruluş çalışmaları bir yıl süren Banaz Organize Sanayi Bölgesi, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Sanayi Bölgeleri Genel Müdürlüğü'nün otuz bir sıfır bir iki bin yirmi tarih ve altmış dört sayılı yazısıyla onaylanarak tüzel kişilik kazanmıştır.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın otuz bir Ocak iki bin yirmi tarihli yazısına istinaden de kuruluş çalışmalarına başlamış bulunmaktayız. Uşak'ta bulunan ve yatırım arayışında olan sanayicilerimizin ihtiyaçlarına cevap vermesi beklenen Organi-, Banaz Organize Sanayi Bölgesi'nin İzmir Limanı'na ve elektrik dağıtım hatlarına yakın olması, doğalgaz hattının bu bölgeden geçmesi ve nakliyatın çok yakına, e, çok yakında hizmete geçmesi planlanan hızlı tren ve diğer tren yolu ile gerçekleştirilebilme imkanının olması yatırımcılar açısından pozitif etkenlerdir.
Müteşebbis heyetimiz Uşak İl Özel İdaresi, Uşak Ticaret ve Sanayi Odası ve Banaz Belediyesi tarafından oluşturulmuştur. Müteşebbis Heyet Başkanımız, Uşak Valimiz Sayın Funda Kocabıyık, Yönetim Kurulu Başkanımız Banaz Kaymakamımız Sayın Musa Aydemir ve Yönetim Kurulu Başkan Vekilimiz ise Banaz Belediye Başkanımız Zafer Arpacı'dır. Banaz Organize Sanayi Bölgemizin sekreteryasını Banaz Belediye'miz yürütmektedir. Banaz Organize Sanayi Bölgemizin yer seçim onayları ve imar planına esas jeolojik etüt raporları iki bin yirmi yıl sonu itibariyle tamamlanmıştır. Banaz Organize Sanayi Bölgemiz bir milyon iki yüz doksan dokuz bin beş yüz yedi virgül elli beş metrekare net büyüklüğe sahiptir. Bu alanın yüzde altmış dokuz virgül kırk beşi sanayi parseli olarak belirlenmiştir. yüzde otuz bir virgül altmış beşi ise idari ve sosyal tesis alanı, cami alanı, arıtma tesisi alanı, mesleki ve teknik eğitim alanı, yol, otopark ve spor alanı olarak planlanmıştır.
BANAZ Organize Sanayi Bölgemiz tarafından maliye hazinesine ait olan dört yüz yetmiş dört bin dokuz yüz on sekiz virgül otuz altı metrekare arazi tapu devirleri alınarak organize sanayi bölgemiz tasarrufuna geçmiştir. Şahıs arazileriyle ilgili kamulaştırma işlemleri devam etmektedir. Bugün sizlere burada Organize Sanayi Bölgeleri Genel Müdürlüğü'nden almış olduğumuz yetkiyle birinci etap olarak belirlediğimiz ve mülkiyeti organize sanayi bölgemize geçmiş olan dört yüz yetmiş dört bin dokuz yüz on sekiz virgül otuz altı metrekare birinci etap organize sanayi bölgesi sanayi alanımızla ilgili bilgilendirme ve arazi tahsis modellemesi yapılmaktadır. Birinci etap olarak belirlediğimiz alanlar haritada kırmızı olarak verilmektedir. Bu alanlar üzerinde yapmış olduğumuz parselasyon çalışmasında beş bin ile otuz iki bin metrekare arasında yirmi bir adet parsel üretilmiştir. BANAZ Organize Sanayi Bölgesi'nin toplam altyapı ve kamulaştırma maliyetinin iki bin yirmi iki yılı baz alındığında üç yüz yirmi beş milyon üç yüz on iki bin iki yüz altmış bir virgül kırk dört lira olacağı hesaplanmıştır. Metrekare başına arazi tahsis bedeli yüz kırk virgül yirmi üç lira, altyapı katılım bedeli ise yüz iki virgül doksan altı lira olmak üzere metrekare başına düşen toplam maliyet iki yüz kırk üç virgül on dokuz lira olarak belirlenmiştir. Siz yatırımcıların başvuru esnasında yatırması gereken ön kayıt bedeli ise arazi tahsis bedelinin yüzde onu olarak belirlenmiştir. Arazi tahsis bedeli, yatırımcıya arazinin tahsis belgesi düzenlenmesini takip eden bir yıl içerisinde dört eşit taksitte alınacaktır. Altyapı katılım bedeli ise yatırımcıya arazinin tahsis belgesi düzenlenmesini takip eden üç yıl içerisinde üç ayda bir toplam on iki eşit taksitle tahsil edilecektir. BANAZ Organize Sanayi Bölgesi yönetim bedeli olarak yıllık metrekare başına iki lira alınması kararlaştırılmıştır. Kıymetli yatırımcılarımız, BANAZ Organize Sanayi Bölgemizdeki sanayi parsellerinin sizlere olan maliyetini belirlerken asgari ölçüde maliyet hesabı yapılmıştır. BANAZ Organize Sanayi Bölgesi'nde yatırım yapmak demek, beşinci bölge teşvik uygulamalarından faydalanmanız demektir. beşinci bölge teşvik uygulaması ne anlama geliyor? Şöyle bir bakalım. beşinci bölge teşvik uygulamasında katma değer vergisi istisnası uygulaması bulunmaktadır. Katma değer vergisi istisnası teşvik belgesi kapsamında yurt içinden ve yurt dışından temin edilecek yatırım malı makine ve teçhizatla belge kapsamındaki yazılım ve gayrimaddi hak satış ve kiralamaları için katma değer vergisinin ödenmemesi şeklinde uygulanır. beşinci bölge teşvik uygulamasında gümrük vergisi muafiyeti vardır. Teşvik belgesi kapsamında yurt dışından temin edilecek yatırım malı makine ve teçhizat için gümrük vergisinin ödenmemesi şeklinde uygulanır.
Beşinci bölge teşvik uygulamasında vergi indirimi yatırıma katkı oranı yüzde ellidir. Vergi indirimi gelir veya kurumlar vergisinin yatırım için öngörülen katkı tutarına ulaşıncaya kadar indirimli olarak uygulanmasıdır. Beşinci bölge teşvik uygulamasında sigorta primi işveren hissesi desteği on yıldır. Sigorta primi işveren hissesi desteği, teşvik belgesi kapsamı yatırımla sağlanan ilave istihdam için ödenmesi gereken sigorta primi işveren hissesinin asgari ücrete tekabül eden kısmının on yıl boyunca bakanlıkça karşılanmasıdır. Beşinci bölge teşvik uygulamasında faiz ve kar payı desteği iç kredilerde beş puan, döviz kredisinde ise iki puan indirim demektir. Faiz veya kar payı desteği, teşvik belgesi kapsamında kullanılan en az bir yıl vadeli yatırım kredileri için sağlanan bir finansman desteği olup, teşvik belgesinde kayıtlı sabit yatırım tutarının yüzde yetmişine kadar kullanılan krediye ilişkin ödenecek faizin veya kar payının belli bir kısmının bakanlıkça karşılanmasıdır. Değerli yatırımcılarımız, Banaz Organize Sanayi Bölgemizde arazi tahsisine hazır yirmi bir adet parselimiz sizlerin talebine istinaden tahsise hazır olup otuz bir Mart iki bin yirmi iki tarihine kadar arazi tahsis sözleşmesi imzalanması mümkün olacaktır. Birinci etap sanayi parsellerimizin su, elektrik ve yol gibi altyapı işleri tamamlanıp Kasım iki bin yirmi iki tarihine kadar sizlere teslim edilecektir. Kamulaştırma aşamasında olan sekiz yüz yirmi dört bin metrekarelik şahıs arazilerinden oluşan ikinci etap sanayi alanımızsa elli bir sanayi parselinden oluşacak olup iki bin yirmi üç yılında altyapıları tamamlanarak sizlerin talepleri karşılanmaya çalışılacaktır. Kıymetli yatırımcılarımız ve sanayicilerimiz, Banaz Organize Sanayi Bölgesi ülkemize ve devletimize hizmet etmek hedefiyle sanayicinin önünü açan, onlarla beraber çalışan, kendilerine uygun imkanlarla alan tahsis edip sanayiciyi desteklemeye çalışan bir organize sanayi bölgesi olma hedefinde ilerleyecektir.